Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Muhterem kardeşlerim, hiç şüphesiz bayramlar kardeşlik bilinciyle kaynaşma zamanıdır. Rabbim içerisinde bulunduğumuz bayram hürmetine aramızdaki husumetleri ortadan kaldırsın. Bir daha aramıza nifak tohumu sokmak isteyenlere fırsat vermesin inşallah. Bizi hatalarımızdan döndürsün. Bizi birbirini seven dostlar eylesin. Değerli kardeşlerim, MÜSLÜMANLARIN ARASINDA BULUNMASI GEREKEN aslında merhamettir. Çeşitli fitneler sebebiyle arasında merhamet bulunması gereken biz Müslüman kardeşlerin bugün arasına maalesef ayrılıklar düşmüş durumdadır. Bizleri Rabbim tekrar kardeş eylesin inşallah. Bizler dün kurtuluş mücadelemizi sırt sırta vererek kazananlar değil miyiz? Bizler tek yürek Çanakkale'de şehit olanlar değil miyiz? Bugün ne oldu da birbirimizden ayrılır olduk? Biz ayrılanlardan ve zarara uğrayanlardan olmayacağız. Biz bir arada olanlardan, birlik ve beraberlik içinde rahmete nail olanlardan olacağız inşallah. Rabbim bizlere tekrar birlik nasip eylesin. Ey Müslüman kardeşlerim! Bir söz söyledi, bir davranış sergiledi diye birbirine küsen kardeşlerim, birbirine küs olan eşler, ana babalar, kardeşler, sizlere sesleniyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Birbirinizle ilginizi kesmeyiniz, sırt dönmeyiniz, kin tutmayınız ve haset etmeyiniz. Ey Allah'ın kulları, kardeş olunuz. Bir Müslümanın din kardeşini üç günden fazla terk edip küs durması helal değildir. Küslük haram olduğu halde haram olan şeyi neden devam ettiriyoruz değerli kardeşlerim? Kardeşinin, evladının, ana babasının, eşinin yaptığı bir hatadan dolayı birbirini affetmeyen kardeşlerim, burada şu hususta dikkatli düşünmemiz gerekiyor. Yüce Rabbimiz bir hatamızdan dolayı bizi kulluğundan çıkarsaydı, bir sözden, bir davranıştan dolayı bizleri affetmeseydi, hangimiz ona kul olabilirdik ki? Bize ne oluyor ki Yaratanımızın bize karşı yapmadığını bir başkasına reva görüyoruz? Ya Rabbimiz de bize aynı muamelede bulunur da bizi affetmezse halimiz nice olur? Şimdi her şeyi yeniden düşünelim. Bu bayram gününde affedenlerden olalım ki Rabbim de bizleri affeylesin inşallah.
Aziz kardeşlerim, bayramlar aynı zamanda dua vaktidir. Dualarımız olmazsa Allah katında değerimiz de olmaz. Müslümanın değeri Rabbine iltica etmesindedir. Ona yalvarıp yakarmasındadır. Her şeyin Allah'a hizmet ettiği, tesbih ettiği bir alemde Rabbine yüzünü dönmeyen bir kişide, Rabbinin çağrısına uymayan da nasıl hayır bulunur? Böyle bir kişiye Allah nasıl değer verir? Bakınız bu konuda Yüce Rabbimiz, dualarınız olmasa Rabbim size niye değer versin ki? Siz yalanladınız, öyleyse azap yakanızı bırakmayacak buyurmaktadır. Aziz kardeşlerim, unutmayalım ki bizi duyan, bilen bir Rabbimiz var ve dualarımıza icabet edilmektedir. Kullarım beni senden sorarlarsa bilsinler ki gerçekten ben onlara çok yakınım. Bana dua edince dua edenin duasına cevap veririm. O halde doğru yolu bulmaları için benim davetime uysunlar, bana iman etsinler buyurmaktadır Rabbimiz. O nedenle bu bayram günlerinde birbirimize bol bol dua edelim değerli kardeşlerim. Günahlar insani hasletlerimizi kirletiyor değerli kardeşlerim. Fıtratlarımızı bozuyor, kalplerimizi paslandırıyor. Rabbimiz buyuruyor ki, hayır, hayır, doğrusu onların kazanmakta oldukları günahlar onların kalplerini paslandırmıştır. Kardeşlerim, oysa ki biz şimdi Ramazan ayından yeni çıktık. Temizlendik inşallah. Şimdi bir daha kirlenmeme vaktidir. Ancak tevbe edip de inanan ve salih amel işleyenler başka. Allah işte onların kötülüklerini iyiliklere çevirir. Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir buyuruyor Rabbimiz. Affa mazhar olmuş kullar olarak bayram ettiğimiz bu günlerden sonra yeniden günahlara dönmeyelim inşallah. Rabbim bizleri ölene kadar tevbesine sadık kalabilen temiz kullarından olmayı nasip eylesin inşallah. Hayırlı bayramlar dilerim efendim.